Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugün Borsa İstanbul'da açılışta çok güzel bir yükseliş vardı. Borsa İstanbul'a baktığımızda değerli arkadaşlar 8090'lara kadar yükseldik. 7956 ile dip yaptık, iğne yaptık öğleden sonra. Ancak kapanışa doğru yeniden güzel bir toparlanış oldu. 8026'ya geldik. Evet, neydi arkadaşlar bugünkü yükseliş? Ben dün sizlere video çektiğim zaman değerli arkadaşlar, video çektiğim andan sonra S&P'nin Türkiye'nin bakın kredi notu artışı değil, kredi notunun görünümünde bir artış geldi. Fakat bu güzel bir haber, kötü bir haber değil. Kredi notu hemen artmıyor. Önce 3 tane kademe var bu kredi notuna gelmek için. Negatifseniz durağına getiriyorlar. Durağındaysanız pozitife geliyorsunuz. S&P'de bizim görünümümüz durağındı. Durağından pozitife geldi. Bunun sebepleri de kademeli olarak TL'nin sıkılaşması ve öngörülebilir bir ekonomiyi para ve maliye politikasının bize sunmasıydı. Doğru işler yapıldığı zaman, güzel işler yapıldığı zaman zaten kredi derecelendirme kuruluşlarından pat diye cevap geliyor. Ne geldi? Durağından pozitife geldi. Not artışı değil. S&P'den not artışı gelir mi? S&P'den not artışı da gelebilir. Ancak çok erken. Çünkü biz ev ödevlerimizi zamanında yapmadık. Mesela bize 100 tane ev ödevi verilmiş. 100 tane ev ödevinden 98 tanesini yapmamışız. Sadece 2 tanesini yapmışız. Şu an üçüncüsünü yapıyoruz. İşte S&P de bunu diyor. Türkiye'yi pozitif görüyorum. Ev ödevlerini yapıyor. Şimdi bu kredi derecelendirme kuruluşları yok bunlar siyasidir, yok bunlar vatan hainidir falan gibi şeyler söyleniyordu. Şimdi S&P görünümü durağından pozitife çektiği zaman S&P'nin vatan hainliği bitiyor mu? Değil arkadaşlar. Bunun vatan hainliğiyle veya politikayla falan bir alakası yok. Bu adamlar duygusuz adamlardır. Duyguyu bir kenara bırakmışlardır. Bu adamlar Amerika'nın da gözünün yaşına bakmazlar. Almanya'nın da gözünün yaşına bakmazlar. Türkiye'nin de gözünün yaşına bakmazlar. Yani abidik gubidik, haralop şarop ekonomide işler yaptığınız anda bu adamlar pat diye size notu geçirir. Nitekim Moody's ne yaptı? Amerika'nın görünümünü pat diye indirdi. Gerekirse notu da indiririm dedi. Çünkü Amerika'da inanılmaz bir özgüven var. İnanılmaz bir dış borçlanma var. Çünkü neden? Ben de diyor dolar basma etkisi var diyor. Ben istediğim kadar borçlanırım. Borçlandığım takdirde de dolar basma etkisi bende olduğundan dolayı temerrüte düşme riskim sıfırdır benim. İstediğim kadar basar basar öderim. Bu bir noktaya kadar geçerlidir. Belli bir noktadan sonra geçerli değildir. İşte bunun için negatife indirdi kredi derecelendirme kuruluşları. Türkiye'ninkini yükseltti. Çünkü bu adamlar Ülkelere not vermez bunlar. Bunlar ülkelere, biz sanıyoruz ki bize not veriyorlar. Bize not vermiyorlar. Bunların fonları var arkadaşlar. Yani Moody's'in, Fitch'in, S&P'nin birlikte çalıştığı fonlar var. Bu fonların, bu adamların çalıştığı fonların en küçüğü 50 milyar dolar. En küçüğü. Bu adamlar bunlar ne derse onu yaparlar. Yani S&P ne derse, Moody's'in, <clears throat> senin Mehmet Şimşek'in, senin Powell'ın, senin Lagarde'ın ne dediğinin hiçbir önemi yoktur. Hiçbiri hiçbir şey kabul etmez. S&P ne diyor? Çünkü S&P ile çalışıyorum. S&P bu notu senin ülkeni değerlendirir, müşterisine verir o notu. Diyor ki Türkiye'nin görünümü pozitif. Yani S&P ile müşteri arasındaki bir durum. Türkiye'den bana ne? Türkiye. Bunların hiçbir bağlayıcılığı da yok. S&P ister not versin ister vermesin. Ama S&P sana negatif derse S&P'nin çalıştığı <laughs> müşteri sen Türkiye'nin ekonomi bakanını ilgilendirmez. S&P'deki analistler, S&P'deki uzmanlarla bunlar çalışır veya Moody's'deki veya Fitch'teki. Bu kredi derecelendirme kuruluşlarının ülkelere vermiş olduğu not o kredi derecelendirme kuruluşlarıyla müşterileri arasındaki bir ilişkidir. Biz de oradan o haberi alırız. Yani şu an S&P diyor ki müşterilerine Türkiye'nin görünümünü ben pozitife çeviriyorum. Böyle giderse not artışı da yapabilirim diyor. Türkiye ne düşünüyor, ne yapıyor benim umurumda bile değil. Çünkü S&P'nin kriterleri var. Bu kriterlere uygun iş yaparsan bu adamlar müşterilerine, fon yöneticileri, bu fon, en küçük fon 50 milyar dolar. O yüzden böyle cahil cahil saçma sapan alık alık yorumlar yapılıyor. Yok biz bize yeteriz. Yok ya nerede yeteceksin biz bize? Türkiye'nin 5 milyar dolar, şu 85 milyon adam 5 milyar dolar çıkartamaz ya. Nakit çıkartamaz ya. Çünkü herkesin bütün gelirini pasiflere bağlamış insanlar. TL'ye güvenmiyor. Çünkü niye? TL'ye inandığın anda <laughs> devalüasyonu yiyorsun, emeğin gidiyor. Bugün bilmem ne Amerikalı bir elma telefonu 100 bin lira olmuş. 100 bilmem kaç bin lira olmuş. Eskiden bu 100 bin liraya araba alınıyordu. 139 bin lira olmuş. 149 bin lira mı ne olmuş? Eskiden o fiyata araba alınıyordu. Ne oldu yani? Araba alınacak fiyata eskiden 5 bin liraya çalışıyorduk, 2 bin liraya çalışıyorduk, 3 bin liraya. Eğer siz o TL'ye güvenmişseniz ve TL olarak biriktirmişseniz, yatırımı bir anda dönüştürmemişsiniz, 3 bin liraya çalıştınız, 2 bin liraya çalıştınız, 5 bin liraya bir ay sabah uyanıp işe gittiniz, geldiniz, hikaye oluyor. Yani benim şu an meslek hayatım 27. yılına girmek üzere. Yani bundan önceki çalışmış olduğum Yani ben 2000 lira için işe gitmişim, sabah uyanmışım. 3000 lira için işe gitmişim. 5000 lira için işe gitmişim bir ay boyunca. Şimdi bunların hiçbir eseri yok. Ama zamanında onları yatırıma dönüştüremezsen işte o zaman ne oluyor? Emeklerin boşa çıkıyor. İşte o yüzden insanlar TL'ye güvenmiyor. Türkiye'de ne yapıyor? Bütün insanlar bunu bildiklerinden dolayı emeklerinin, çalışmalarının, iş gücünün boşa gitmesini anlamak için gayrimenkule yatırıyor. Çünkü gayrimenkul eninde sonunda enflasyonun üzerine koyuyor. Adamın emeği gitmiyor. Efendim Türkiye'de finansal okuryazarlığı arttıralım. Türkiye'de şunu bilip bilmeden konuşuluyor. Ya arkadaş insanlar şerbetli. Çünkü bu 60'ta da devalüasyonunu vurduk Türk halkının. 70'te de vurduk, 80'de de vurduk, 90'da da vurduk, 2000'de de vurduk. Belki 2010'da vurmadık. 2010'a pas geçtik. 2020'de gene vurduk enflasyon. İnsanlar şerbetli. Belki 5 yıl 10 yıl gider ama ondan sonra bir enflasyonu yersin. Elindeki TL bir yan. O yüzden Türkiye'de 5 milyar doları kimse çıkartamayacak. Ne 50 milyar doları ya? Ama bu adamlar da doları tutuyorlar, euroyu tutuyorlar. Çünkü bunların Amerikalıyı kazıklayan, Avrupa vatandaşını kazıklayan bir ECB yok, bir Fed yok. Onların haklarını savunuyor. Ama bizim burada çalışan Türk insanının sabahtan akşama kadar mesaisini koruyan bir merkez bankası yok. Öyle olunca bu ülkede nakit para zor çıkar arkadaş. Kimse tutmaz elinde. Bunları o yüzden bu kredi derecelendirme kuruluşları çok da fazla gevezelik etmeyelim. Kredi derecelendirme kuruluşları bir hikaye yazabilir mi? Yazabilir. Dalga geçiliyor ama yazamaz, mazamaz, yazabilir. Sabırlı olacağız. Bir de çok saçma sapan yorumlar geliyor. Bundan da yoruldum ben artık. Yani böyle siyasi düşüncelerle ilgili faiz arttırmıyorsun. Niye faiz arttırmıyorsun? TL'nin değeri düşüyor. Ya adam faiz arttırıyor. Faiz arttırdın. İç piyasayı daralttın. Gördün mü işsizliği patlatacaksın. Ne olacak, böyle mi olur? Ekonomi duruyor. Arkadaş böyle saçma sapan bir yorum olmaz. Bir de koskocaman yok ekonomi yok finans bilmem ne gazetecisiniz ya. Böyle bir saçmalık mı? Adam arttırdığı zaman bunun acı retesini içeceksin. Bunun acı retesini içmeden olmaz. İşsizlik de olacak, iç pazarda daralacak, bilanço da küçülecek. Bu olmadan olmaz. Şu an bakın hiç siyaset yapmıyorum arkadaşlar. Son derece objektif söylüyorum. Finans piyasası ve para politikası ve maliye politikası doğru yoldadır. Destek verilmesi gerekiyor. Herkes ister ocusu, ister bucusu, ister şucusu, herkesin bu finansal istikrara ve artan faizlere destek vermesi gerekiyor. Çünkü bu AK Parti'nin, CHP'nin meselesi değil. Bu bizim Türk halkının, Türk milletinin ve Türk çocuklarının geleceğidir. Böyle saçma sapan kıtırpıyoz siyasi fikirlerle ortaya kimsenin çıkmaması lazım. Yanlış yaptıkları zaman da yanlış söylüyoruz. Doğruyu yaptıkları zaman da doğruyu söylüyoruz. Buradan şimdi siz Allah korusun böyle fısıltı gazetede faizden arttı, işsizlik, tabii ki çıkacak işsizlik. Çıkmadan olur mu? Nasıl olacak bu iş?
Ondan sonra oradan pat ani bir karar alınıyor. Saçma sapan hareketler oluyor. Ondan sonra 4 yıl 5 yıl geriye gidiyoruz. Bunlar olmaması gereken işler arkadaşlar. Yani bizim millet olarak doğru yapılan şeye doğru, yanlış yapılan şeye yanlış söylememiz gerekiyor. O yüzden fazla bu sınırı dikkatli çizmek lazım. Yani siyasetle ekonomi arasındaki sınırı çok da fazla bir şey söylemek istemiyorum. Gene <laughs> heyecanlandık, konuştuk arkadaşlar. Şimdi grafiklere bakalım. Bu arada ben şimdi arkadaşlar bu yatırım tavsiyesi değil. Madem dinliyorsunuz, dinleyenlere de güzel bir işe vereyim. Ben bu aralar şişeyi takip ediyorum. Şişe gerçekten 12 aylık piyasa değerinin üzerine %62 enflasyon koyduğunuz yerlerde 48 lira falan yapıyor. Yani 12 aylık değerinin altına %62 enflasyonu koyduğunuzda 48 lira. Evet, ben takip ediyorum. Tabii asla bir yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Güzel bir şirket. Bu imkanı verirse de değerlendirmekte fayda olabileceğini düşünüyorum. Ancak olamaz. Borsanın işleyiş mekanizmasında 48'lerde var, 47'lerde var, 45'lerde var, 44'lerde var. Ancak 48'de ben, şu benim tamamen şahsi fikrim. 48'de şişe benim olsun da 45'te bekleyenlerin olsun derim. Bir videoya bakalım. Ondan sonra bu tatlı şekeri ikram ettikten sonra tekrar videomuza geri dönelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün şu yükseliş zaten S&P'nin yükselişiydi. Acaba şu üst trende atıyor muyuz, atabilir miyiz, attık mı derken şuradan zaten Fibonacci direnci var. 8079. Bunu dünkü videoda çizdik bu Fibonacci direncini. Aşağıda da 7929'u dün çizmiştik bu Fibonacci dirençlerini. Ve gördüğünüz gibi Fibonacci dirençlerinin güzel çalıştığını görüyoruz. Ancak öğleden sonra bu bir yine satış olarak değerlendirildi yabancıdan. Bu trendten sonra tekrar öğleden sonra kademe olarak satış geldi. Ciddi bir satış geldi. 7929'a doğru tekrar yükseldi. Ben bu 7929'un güzel bir destek olabileceğini düşünüyorum. Aşağıda kırsa bile yine bizim aşağıdan gelen alçalan yükselen bir trendimiz var. Diğer tarafta da yeniden 7856'lar var ki 7856'larda bence bir kademe kesinlikle maliyet açmak açısından pozitif bir yerler olduğunu da düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler yatırım tavsiyesi kapsamında değil, kişisel görüşlerdir. Zarar edebilirsiniz. İyi akşamlar diliyorum. Bol kazançlar, iyi hafta sonları.